bir neçə düşmən növbəti dəfə atəş kəsib pozub silahlı qüvvələrimizin əks hücumu nəticəsində bir neçə ərazi işğaldan azad edildi. Şəhidlərimiz var. Mənə ayağlarım nərdi? Mənə öz dəni yaradı. Ana Ben şehit oldum Yerim güzeldi Zeki ağlama Canım Canım sevgilim Bağışla beni Seni tek koydum düşün biraz Milyenin son nefesiye Bugün torba atta yatan Hemen şehidin sesiye Unutmayan bizi bir an Çeşse çok uzun zaman Düşmen şehidin sesiyem. Tarih yazı ciddiler, hamsı azizimizdir. Kurtta günlü muharebe, şanlı tarihimizdir. Karabağ'ı ışkaldan azat etti şehidler. Hiç vakti unutmarı, tarih yazı şehidler. Yine candan can ayrıldı, şehidin Yoluna su səpim, göz yaşı sıxım. Çeşməndə torpaq var, torpaq bir sıxım. Bel əsgər çeşməni çökməz sıxım. Çəkməsində çiçək bitən şəhidim. Ayağım yerdədir, yolun göydədir. Göydən ulduz uçdu, yar de iten şehidim. İcik bağladınla her an koşasam. Sen ele ağlamsan, sen ele şuşasan. Zan feda ettin ki beten yaşasın. Bayrağa bürünüp öten şehidim. Tarpa kurban amana sen sesle sesini cennetten duyum sende karşım var ağlama ne olur Kuyruğum ruhum şad olsun rahat uyuyum bilirem bilirem çetindir evlat itirmek bilir ki evladının cennettir yeri ele bir yoldu ki çıktığım bu yol eski oldu satın tımarla. Koy göz yaşı da olsun. Binire, binire bireyin yanacak ama dilimde son sözüm veten sağ olsun.